Of, evde hiç kimse yok. Çok sıkıldım. Sıkıldım. Buldum. Dahi limon olayı çözdü. Ve bunu beklemiyordum. Ve sonra renkli bir şey gördü. Ve onu almaya gidecekti. Sonra kameraya baktı. Ve geri gidiyordu. Ve tam karşısına sanki bir canavar çıktı. Ve onları sanki sürüklüyordu. Sonra eşyalarını dağıttı o canavar. Görünmezdi sanki. Bir ruh gibiydi. Gözükmüyordu. Sonra fışkırdı gitti sanki. Sıkıldım ya. Ama o kimdi gerçekten de, o kimdi? Korkuyorum. Var ben şu bantı alıp da geleyim. Gidiyor. <laughs> Ya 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 ya. Ha ha ha. Hı? O neydi be? Ya yine gitti. Çok sıkıldım, çok bunaldım. Biraz hava almak lazım. Doğru ya. Hava almak lazım. Ben gideyim de hava alayım bari. Arkadaşlarımı da çağırabilirim. Ah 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 ah. Ah. Merhaba arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Hiç konuşuyorduk ve bugün çok sıkıcı. Aynen ya, evde çok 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 değişik bir olaylar oldu. Böyle bir tane ne bileyim, neyse sonra anlatırım. Neden lafı bu kadar uzatıyorsun anlamıyorum gerçekten. Ya gitme. Geç geç. Gitme. İyi be, gitmiyorum. Şey nerede? Adı neydi kız? Hep unutuyorum. Ben de. Aynen. Şu kedi mi diyorsun? Evet, kahverengi beyazı diyorum. Ha, o galiba size şapka alacakmış. Yani sen de kendisine. Evet, öyle dedi. Bilmem ki. Ben şapka takar mıyım? Bilmiyorum. Bize öyle dedi gerçekten. Ne?
Geliyor. İşte şapkaları aldım. Ha, onlar senin mi? Hayır, birisi senin, birisi benim. Sana dedi. Ben de ona cevap verdim zaten. Bu komik şapka benim mi? Evet senin. Deneyeceksin. <laughs> Ha, o komik şapkayı takacak mısın sen? <laughs> Gülmeyin. <laughs> Gerçi komik ama. Yine de gülmeyin. Takacaksın tabii ki. Yo. Yo, bu olamaz. Ben o komik şapkayı takamam. Ah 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 ah. Ah. O komik şapka şimdi. <laughs> Beni bekle. Ya tak şunu. Hadi bakalım nasıl olacak. Tamam. <laughs> Aklımdan çıkmıyor. Hayalimde canlanıyor ve çok komiğime gidiyor. <laughs> Aa, takıyor. <laughs> Şimdi takmadan bile gülmeye başladım gerçekten. Hadi tak ya. Of tamam takıyorum. Bu mu benim? Evet tamam, gidip takacağım. E burada takaydın ne var sanki? Ben burada takarım. Ben burada. Ah. İşte. Oldu mu ne? <laughs> Gülmeyi unuttum, o kadar komik ki. Gülemiyorum bile, çok komik. Ya yeter. Komik deyip durmayın. Tepemin tasını arttıracaksınız. Tepenin tası mı var ki? Neyse. Ama ben limonu daha görmedim. Ah. Deprem oldu ne biraz önce galiba. Geliyor geliyor. Takmışsın. Ama ne yazık ki bunlar çıkmıyor. Ne? Evet. Bunlar çıkmayan şapkalar. Hadi görüşürüz. Ne? Hayır. Olamaz. Neden ben? Neden? Çek şu kamerayı.
Tamam. Neden ben? Neden onlar değil? Kaç. Ya da şuradan kaçalım. Aa! Kaçıyorum. Kaçaklar sizi. Gelin yakalayacağım, bir de gülüyordunuz. Zuzu ha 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 ha. Bu ne be? Limon! Geliyorum. Ne var? Çıksana evimden. Ben artık sana küstüm. Sanki bende durmuyor bu şapka. Ne demek istedi bu şimdi? Kim konuşma yapmak ister? Ben, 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 ben. Tamam. Ne diyeceğim? Tamam. Merhaba arkadaşlar. Bu videonun adı galiba komik şapkayı takmam veya başka bir şey olacak. Neyse zaten koyarız. Gördüğünüz gibi burası Limon'un evi. Gerçi tam ev sayılmaz. Böyle normal kurulmuş dışarıda bir ev gibi düşünün neyse. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve istek videolarınız varsa söylemeyi unutmayın. Görüşürüz. Abone olmayı söyledim mi? Videoyu beğenmeyi ya da neyse hadi görüşürüz. Şu komik şapkayla gezeceğim yani ben şimdi bütün gün, düşün yani. Düşün. Senin kafanda da bir şapka olarak düşün. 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 Zuhahaha. Muhaha.